Koronavirüs salgını gerçekten ciddiye alınması gereken bir şey. Artık şu tablodan sonra da daha ne kadar söyleyebiliriz bunu? Daha çok önlemler belki alınması gerekiyor ya da daha çok bu önlemlere uyulması gerekiyor var olanlara da. Ama bunun yanı sıra böyle bir salgında en çok ihtiyacımız olan şey ne? Su ve sabun diyoruz değil mi? Elleri temiz tutmak bu noktada önemli ve o suyun da israf edilmemesi önemli. O suyun da güvenliği önemli aynı zamanda, hijyeni her boyutuyla. Su politikaları uzmanı Dursun Yıldız şimdi konuğumuz, internet bağlantısıyla bütün bu açıdan da kendisine başvuracağız, bilgilerine başvuracağız. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok teşekkürler, sağ olunuz katıldığınız için. Yanlış söylemedim değil mi? Şu an en elzem olan şey suyumuz ve sabunumuz olsun. Zaten işin pek çok noktasını <laughs> aşmış durumda oluyoruz böyle bir durumda, bu temizliği sağladığımızda. Ama gerçekten su güvenliği açısından dünyanın durumunu da sorayım ama önce ülkemizin e, açısından bakacak olursak ne durumdayız? Su güvenliği dediğimiz zaman ne anlamalıyız ve artı ne durumdayız diye buyursunlar.
Öncelikle çok doğru söylediniz. Ee, su güvenliği aslında e, ilk önce e, kendisinden bahsedildiğinde sadece içme suyu güvenliği olarak algılanırdı. Ama şu anda bizim e, konuyu su ve sanitasyon güvenliği olarak ele almamızın gerekliliği daha çok ortaya çıktı.
Hı hı.
Ne demek sanitasyon? Suyu aldığınız yerden suyu doğa, doğaya bıraktığınız ana kadar suyu kullandıktan sonra da en uygun şekilde ve doğaya en az zarar verecek şekilde e, kullanıp bunu halk sağlığı açısından şartnamelerle ve kontrollerle temin etmek. Sanitasyon çok geçer. Önce bununla başlayalım.
Hı hı.
Sanit, e, tabii ki e, su kaynakları yönetimi böyle bir dönemde çok daha önem kazandı. Türkiye'de su güvenliğine iki açıdan bakalım. Bir tanesi yeterli suyumuz var mı?
Hı hı.
E, bu konuda benim e, bizim daha önce yaptığımız açıklamalar ve şimdi yapacağımız açıklamalar e, belirli bir paralellik taşıyor. Evet var ama bu sene için var. E, önümüzde belirsiz bir süreç var. Bu belirsizlik hem su kaynaklarımız açısından hem de koronavirüsün kontrol altına alınma süreci açısından belirsizlik. Bu iki belirsizliği bir araya getirdiğimizde bizim önümüze, daha doğrusu su hizmetleri yöneticilerinin önüne bir risk analizi yapma gereği çıkıyor.
Hı hı.
Çünkü koronavirüs eğer kontrol altına alınması uzun süren bir dönem izlerse bu durumda önümüzdeki yılın e, yağışlı geçmesini ummaktan başka e, bizi kurtaracak herhangi bir çaremiz olmaz. Çünkü bu dönem özellikle yaz aylarında bu sokağa çıkma veya kısıtlı çalışma ortadan kalktığında su e, kullanımı daha da artacak. Şu anda artıyor mu? Evet, artıyor. Peki şu anda artış bir tehdit oluşturuyor mu? Hayır, oluşturmuyor. Sebebi şu, biz evlerdeki suyu daha fazla kullanırken aynı zamanda e, kısıtlı çalışma olanakları nedeniyle kentsel su kullanımında düşme yaşandı. Bu ikisi birbirini dengeliyor. Ama yazın gelmesiyle bu artış e, daha da hızlanacak ve önümüzdeki döneme büyük ihtimalle üç büyük kentimiz de dahil olmak üzere birçok kentimizde daha düşük seviyelerde barajlarla gireceğiz. Yani bu durum suyumuzu daha verimli kullanmamızın şart olduğunu ortaya koyuyor.
Yani aslında öyle bir şey söylediniz ki Sayın Yıldız, başka bir önlem de akla gelmiyor. Yani elimizdeki tek kozumuz bu anlamda, çok son dönemin tabiriyle söyleyeyim, suyu idareli kullanmak bir şekilde ya da israf etmemek. Başka hiçbir yolumuz yok. Çünkü yani barajdaki su bittiğinde ne bekleyeceğiz? Bir şekilde yağmurun yağmasını ve dolmasını bekleyeceğiz. Ek başka bir tedbir söz konusu değil, değil mi?
Hayır. Maalesef işte bu nedenle diyorum ki su sadece içme suyu olarak hayati önem taşıyan bir doğal kaynak değil, aynı zamanda sanitasyon dediğimiz ve hijyenle bağlantısı çok doğrudan olan bir doğal kaynak olduğu daha iyi anlaşıldı.
Hı hı.
Tasarruflu tabii ama biz daha çok verimli kullanalım diyoruz.
Evet, anladım.
Verim, verimli kullanmanın yolları var. Aynı şeyi e, daha düşük su kullanarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin ben bugün bu yayına katılmadan önce elimi e, benim önerdiğim şekilde yıkadım. Bir de diğer şekilde yıkadım. Yani suyu tamamen açarak yirmi saniye boyunca sürekli su akıtarak elimi sabunladım ve sadece sabunlayın demiyor bakın e, uzmanlar.
Hı hı.
Ovarak sabunlayın diyorlar. Yani ovarak sabunlamak demek aslında siz suyu açık tuttuğunuz zaman bir an önce elinizi sabunlayıp suyun altında durulayıp o işi bitirmek üzere bir psikolojik etki altına da giriyorsunuz. Yani bunu ovarak sabunlamaya dönüştürmek için suyu açıyorsunuz, elinizi sabunluyorsunuz ve suyu kapatıyorsunuz. Sonra yirmi saniye boyunca doğrudan konsantrasyonunuzu elinizi ovarak sabunlamaya yönlendiriyorsunuz. İşte bu durumda
Peki yanlış dediğiniz ne? Ne bir yerde hata yapıyoruz belli ki ya da gözlemlediniz.
suyu açıyoruz, suyu açıyoruz ve sürekli su açıkken elimizi sabunlamaya devam ediyoruz.
Yanlış olan? Hı.
Bu yirmi saniye boyunca yaklaşık iki litre su e, tüketiyoruz.
Evet.
Aslında bu önlem alınacak olursa, yani suyu açıp daha sonra kapatıp sabunladıktan ve ovaladıktan sonra elimizi tekrar suyu açıp durularsak bu su tüketimimiz dörtte bire iniyor.
Yani bireysel olarak vatandaşların yapması gereken şeyler var ve bunlar gerçek anlamda sonrasındaki bize zaman kazandıracak, su kazandıracak olan şeyler. Örneğin iki litre, yani iki litre tek başına bir şey değildir diyenler olur mu bilmem ama iş su konusu söz konusu olduğu zaman tabii ki e, çok önemli, hele böyle bir dönemde. Şimdi Bunun dışında peki, yani e, aklıma hemen şu geliyor, yani bulaşıkları yıkamak mı? Herkes daha çok evinde vakit geçiriyor haliyle. E, bulaşık çıkıyordur, elde mi yıkasak daha fazla e, israf ederiz yoksa makine mi kullanmak gerekir? Çamaşırlar içinde işte biriksin ondan sonra mı yıkansın? Yani vardır mutlaka böyle bize vereceğiniz öneriler. Bu genel anlamda yönetimlere, dünyanın durumuna geçmeden önce hazır bu konuya gelmişken önerilerinizi almak isterim. Buyurun.
Tabii, tabii şöyle. Bakın, e, evsel su kullanımı dediğimiz su kullanımının yaklaşık yüzde altmışı e, tuvalet ve e, banyolarda kullanılır duş alırken.
Hı hı.
İşte e, diğer taraftan yüzde on on beşi çamaşır e, ve bulaşıkta kullanılır. Şimdi buralarda doğrudan bizim önlemlerimiz etkili olabiliyor. Örneğin tuvalette sifonlar biliyorsunuz, çoğu sifonumuz gerçekten ben birçok kere bunu ifade ediyorum, ettim de, şimdi de belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Onların hepsi temiz içilebilir su. Yani bizim tuvalette kullandığımız sular. E bunu en aza indirebilmek yine çok küçük önlemlerle bizim elimizde. E, rezervuarın içerisine bir plastik şişe koyup e, rezervuarın hacmini azaltırsak, yani o e, durumda çok daha düşük bir su kullanımıyla önemli bir miktar su tasarruf ederiz. Bu bir. İkincisi, tabii ki çamaşır ve bulaşık makinelerini birçok e, tasarruf tedbiriyle kullanabiliriz. Bunu ev hanımlarımız gayet iyi e, bilirler. E, bulaşıkları toplayarak yıkamak. Onun dışında çok uzun programlarda bulaşık e, çamaşır yıkamanın çok önerilmediğini görüyorum uzmanlar tarafından. Çünkü altmış derecelik bir sıcaklık yetiyor çamaşır için.
Hı hı.
E, e, bu durumda şöyle bir tabii psikolojik etki altında oluyor vatandaşlarımız. Daha fazla su, daha fazla hijyen. Hayır, öyle değil. E, verimli olarak suyu kullanmak o hijyeni sağlamak için yeterli. Ama psikolojik olarak oldukça baskı yedik tabii ki bugünlerde hep beraber toplum olarak. Bu baskıları belirli oranlarda e, üzerimizden atmak zorundayız. Ama bunu ne olur suyla yapmayalım. Su, suyu kullanarak yapmayalım daha doğrusu. Çünkü gerçekten çok gerekli olabilecek bir dönem yaşayabiliriz. Bilmiyoruz. Bu virüsün, korona, daha doğrusu kovid on dokuz virüsünün en temel tehdit, tehdit özelliği belirsizliği.
Hı hı.
Bu belirsizlik hemen bütün bilim insanlarını, bakanları, yöneticileri, su hizmetleri yöneticilerini gerçekten paralize etmiş durumda.
Evet.
Yani biz dünyanın hemen, daha doğrusu şöyle diyeyim, Avrupa'nın birçok bölgesiyle anlık iletişim içerisindeyiz. Su Politikaları Derneği olarak onlardan aldığımız bilgileri buralarda yorumlayarak topluma aktarmak durumundayız.
Hı hı.
Hatta bunun Dünya Sağlık Örgütü'nün bütün toplantılarını ve bazı su organizasyonlarının webinar, yani internet seminerlerini izliyoruz.
Hı hı.
Onlardan aldığımız bilgileri de şu e, suda su ve sağlık tedbirleri rehberi kovid on dokuz salgınında bu raporda topladık e, ve toplumumuzun hizmetine sunduk. E, bütün bunlardan özetle söyleyebileceğimiz konu kovid on dokuz özelinde daha yeni.
Evet.
Yani bak, bakın işin ta başında konu ele alındığında birçok tedbir bugün alınması önerilen tedbirden farklıydı. Öğrendikçe geli-, yani deneyimler arttıkça tedbirler de gelişiyor. Bu çok doğal.
Doğru.
Biz de işte bu süreci hep e, bağlantılı tutarak, kendimizi bu süreci takip edenlerle bağlantılı tutarak e, en son bilgileri alıp bunları yorumlayıp öyle bazı analizler yapma peşindeyiz. Bunlardan ortaya çıkardığımız şu anda içme suyunda ve e, arıtılmış içme suyunda kovid on dokuz virüsüne rastlanmamıştır. Bunu Dünya Sağlık Örgütü de açıkça raporlarında ifade etti.
Hı hı.
Ancak daha önce yani kovid on dokuz ailesinden, korona ailesinden kovid on dokuza benzeyen SARS iki virüsünün için yapılan kanalizasyonlarda, atık sularda yapılan araştırmalarda Çin'de özellikle bu virüse rastlandığı literatürlerde yazıyor.
Hı hı.
Bir de son olarak kovid on dokuz taşıyıcılarının dışkılarında bu virüse, kovid on dokuz diyorum bakın, kovid on dokuz taşıyıcılarının dışkılarında bu virüse rastlandığı belirtiliyor.
Evet.
Yani bizim için tehdit, olası bir tehdit, aslında direkt bir risk değil, olası bir tehdit olan kanalizasyon suyu. E bu durumda e, kovid on dokuz taşıyıcılarının dışkılarının e, ne kadar bulaş özelliği taşıdığı veya bulaşa ne kadar yardımcı olabileceği konusu da hala yeterince incelenmemiş durumda. Yani incelenmeyen bir konu için tabii ki bizim çok net şeyler söyleyebilmemiz mümkün değil. Ama dikkatli olmamız mümkün. Ne yapıyoruz bu durumda? Ee, Cumhurbaşkanlığı da geçenlerde bir genelgeyle hemen bu konuda önlemi aldı. Çok doğru bir yaklaşımdı.
Hı hı.
Atık su arıtma tesislerinden çıkan, çünkü biliyorsunuz birçok kentimizde atık sular arıtılarak doğaya veriliyor.
Evet.
Çıkan bu suların dezenfeksiyon ünitelerinden geçirilerek tarımsal sulamaya verilmesi. Yani onlar nehre verildikten sonra birçok yerde tarımsal sulamada da kullanılıyor biliyorsunuz. Onun için bu önlem oldukça doğru bir önlemdi ve bütün seksen bir ilin valiliğine gönderilerek bunun uygulamaya geçirilmesi.
Peki genel anlamda, yani bunlar zaten koronavirüs döneminde özellikle aklımıza gelen riskler ama bunun dışında başka suyla ilgili dünya çapında ve Türkiye'nin de yaşayabileceği riskler var mıdır? Dikkat etmemiz gereken, verimli kullanmanın dışında başka e, şekilde de dikkatimizi çekmemiz gerektiğini düşündüğünüz riskler söz konusu mudur?
Gayet tabii su, dinamik, su yönetimi dinamik bir süreçtir.
Hı hı.
Şimdi su yönetiminde özellikle e, dikkat edilmesi gereken konulardan biri kentlerde suyu nasıl yöneteceğimizdir.
Evet.
Bunun da temel sebebi dünyanın iki bin kırk yılında, iki bin ellilere yaklaşırken daha doğrusu yüzde yetmişi kentlerde yaşayacak. Kentlerde ama bizim bu kent dediğimiz yerler biliyorsunuz sadece merkezi çok güzel binaların olduğu yerlerden ibaret değil. Onun çevresinde çok büyük oranda belirli kesimlerin e, sosyoekonomik seviyesi daha düşük olan kesimlerin yaşadığı ve olumsuz koşullarda yaşadığı yerleri biliyoruz. İşte buralara sağlıklı su temini ve bu su temininin de çok uzaklardan gelmesi nedeniyle sürekli olması önem taşıyacak.
Hı hı.
Bakın bizim üç büyük kentimizin suları şu anda kendi havzalarının dışından geliyor. Ankara, İstanbul ve İzmir. Çok büyük oranda.
Evet.
Yani o havzaların bu sulara ihtiyacı arttığında, ki artacak, e böyle bir durumda kentlerin su yönetimleri şimdiden kendilerini suyun kent içerisinde daha verimli kullanılmasına hazırlaması gerekiyor. Bunun da anlamı şu, mevcudu en iyi kullanmaları gerekiyor. Ne demek mevcudu en iyi kullanmak? Suyu bir çevrim içerisinde kullanmak ve aynı zamanda kullandığınız suyu arıtarak tekrar kullanmak. Tekrar kullanmak. Çünkü kentlerin bu nüfus yüküyle büyük oranda e, baskılandığı zaman e, kendilerine artık kilometrelerce, yüz kilometrelerce öteden su taşıyabilecek bir olanakları dünya kentlerini de inceledik biz. Büyük kentlerin, mega kentlerin böyle bir olanağı kalmadı.
Öyle mi?
Mevcut su, tabii ki mevcut su.
Yani suyu, kullanılan suyun arıtılıp yeniden kullanılması. Peki sözünüzü unutmayın, bir yandan oraya şu soruyu da ekleyeyim. Kullanılmış bir su eşittir sanki kirletilmiş bir su anlamına geliyor. Arıtmak demek evet temiz bir e, e, intiba oluşturuyor ama yani gerçekten o arıtma işlemi tamamen ilk haldeki gibi bir durum yaratıyor mu?
Bravo. Çok doğru. İşte bu nedenle geçen sene iki bin on dokuz yılında arıtılmış atık suyun kullanım kriterleri konusunda Türkiye'de de bir çalışma oldu. Avrupa Birliği bu çalışmayı yıllardır yapıyor.
Hı hı.
Ama o kadar hassas yapıyor ki arıtılmış atık suyun, atık sularda sağlanması gereken e, temel özellikler açısından çok dikkatli davranıyorlar. Çok önemli bir konuya temas ettiniz. Yani içilebilecek hale getirilerek e, doğaya verilmesi e, gerekiyor. E, aksi takdirde bu suların ortaya çıkaracağı bir takım sorunlar çok büyük e, riskler e, yaratabilecek diye düşünülüyor. Bunun için üzerinde çok önemli çalışmalar var. Çok detaylı çalışmalar var. Biz de bu çalışmaları yaptık. iki bin on dokuz yılında Su Yönetimi Genel Müdürlüğü bu konuda bir rehber hazırladı. İşte buna uygun arıtma yapmamız gerekiyor. Bizde rehberler çıkıyor. E, hatta e, şöyle söyleyelim, e, arıtma tesisleri de yapılıyor. Ama arıtma tesislerinin işletilmesi konusunda bildiğiniz gibi sorunlar ortaya çıkıyor. Hani kimyasallar, elektrik enerjisi maliyeti ve benzeri. Ama umarım ki yani dünya sanitasyona, yani hijyen içerisinde yaşamaya, sağlıklı bir doğal koşul, doğal çevre içerisinde yaşamaya artık e, bundan sonra çok daha önem gösterecek diye düşünüyorum. Toplumsal bilinç bu konuda bu, bu dönem sonrasında korona, daha doğrusu kovid on dokuz sonrasında artacak ve yeni bir su ve sanitasyon anlayışıyla, yönetim anlayışıyla dünya bu e, süreci yeniden ele alıp yönetecek diye düşünüyorum.
Peki aslında başta dediniz ya su ve sanitasyon, bu ikisini birlikte söylediniz.
Evet, doğru.
Şimdi konuşup da sona geldiğimiz zaman evet ne kadar anlamlı olduğunu ben kişisel olarak anlamış oluyorum. Eminim izleyicilerimiz de fark etmişlerdir. Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olunuz rehberliğiniz için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz. Efendim Dursun Yıldız'la konuştuk. Su